Aha. Of of. Ne, ne güzel bir gün ya. Ben fakir çocuğum ama Adanalıyım ha. Arabam var. Çok güzel araba. Sürüyorum ben bunu da. Hepiniz görüyorsunuz. Şuraya bırakayım. Bırak şuraya. Ha? Geçiyor oğlum. Şuradan paraları alsam. Vay terbiyesiz. Paraları da götürmüş. Lan içki mi satıyorlar lan? İçki satmayın lan. Silah da yok. Kapıyı açamam. Uuu lan. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Ne oluyor burada abi? Ne oluyor, ben yardım edeyim sana. Oho oğlum. Oğlum. Ben çok kötüyüm oğlum. Ben eksik bir, bir şeyler var. Oğlum yaklaşma bana, ben hastayım. <laughs> Ben fakirim oğlum. Dilenci bir adamım. Yemek parası verir misin? <laughs> Ya abi ben gerçekten valla. Ben de fakirim. Doğru söyle, yalan söylemek gibi olmasın ama. Ben de senin gibi fakirim. Sadece bir arabam var. Bir tane evim var, o kadar. Karnımı zor doyuruyorum ya. Ya bir de başka kendi, kendi karnımı zor doyuruyorum. Başkasına mı vereyim bir de? Aa oğlum. Sen de çok zalimmişsin ya. Fakire yardım etmezsin. Döverim seni. Lan sen kime döverim seni diyorsun lan? Allah yine tek. Kaç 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 kaç. Bari arabayla gideyim bir yere ya. Allah Allah. Merhaba. Bu arada ben size ismini söylemeyi unuttum. Adı, adım Mah, adım Muhammed, Muhammed Demir, adım Muhammed Demir arkadaşlar. Adım Muhammed Demir benim. Benim evet, başka ne diye sorursa soru sorsak. Her şey, hayır, fakirim ben de arkadaşlar. O dilenci gibi de değil. Aa, öyle yani. Yanlış anlamayın beni. Evet. Lan. Köpeğe de bakalım. <gasps> Oğlum ne korkunç lan. Lan. Bir baksana mı köpeğe? Hmm. Şşt, köpek. Lütfen bana bir şey yapma, tamam mı? Oğlum bu ne? Saldırmıyor, dur. Hepsini parçalayacağım. Oh!
Şöyle oh! Oh! Oğlum köpeğe tekme attım. Allah ısırma beni. Isırma. Aa! Isırdı, ısırdı, ısırdı beni. Anam, anam. İmdat. Abi. Abi yardım edin. Yardım edin. Allah. Of kolum, kolum. Çok kötü ısırdı. Anam. Yanıyor. Aa, çok acıyor. Hastaneye gitmem lazım. Gerçekten hastaneye gitmeliyim. Of ya. Köpeğe gününü göstereceğim ben. Hı. Bu evde kalacağım. Bu evde kalıyorum ben. Aa, kolum. Kolum. Oğlum ne oldu? Niye ağlıyorsun? Baba, köpek kolumu ısırdı. <laughs> Köpek kolumu ısırdı baba. <laughs> Hangi evin köpeği oğlum? Sokak köpeği mi? Hayır. Şu ilerideki pembe mavi evin köpeği. Aa, çok acıyor baba. <laughs> Sen sakin ol oğlum. Baban halleder. Sen bilmiyor musun bizi değil mi? Biz fakir değiliz, zenginiz oğlum. Ben aslında çok zengin bir adamdım. Saklıyordum bunu sadece, sadece o kadar. Ver, tamam mı? Hı. Yani sen böyle şeylere alınmana gerek yok. Alınma, tamam mı? Tamam biliyorum. Canın acıyor ama ne yapalım? Böyle bir şey olduğunda hangimizin canı acımaz ki? Değil mi? Oğlum gel. Gel. Sağlık ocağına götüreyim seni. Şey, sen sağlık ocağına diyeceğim, sağlık ocağı kapalı. Oğlum. Oğlum git hastaneye git. Hı, git hastaneden son kalına pansuman yaptırmalarını iste oğlum. Oğlum. Annen içeride. Benim de çok kolum kaşınıyor ya. Tamam baba, tamam. Aynen dediğin gibi yapacağım. Hı. Böyle gidelim. Hastaneye gidiyorum.
Yok, arabayı şöyle çekeyim. Çok acıyor ya. Oğlum keşke yanına gitmeseydim o köpeğin. Of kolum. Muhammed Demir oğlum. Kolunu köpek ısırdı. Biliyorum seni. Çok acıyor kolun. Muhammed Emir değil. Muhammed Demir. Geldik. Hı. Doktor amca. Doktor amca lütfen yardım et. Oğlum bir dakika bekle. Bekleteceğim seni bir dakika. Meşe, meşe, mesaj atmış. Ona bakıyorum. Bekle sen şimdi, tamam mı? Ya ne beklemesi ya. Oğlum kolun çok acıyor. Köpek ısırdı. Pitbull mu? Hayır, Rottweiler. Ya. Of of. Çok acıyor. Ha? Bir dakika. Yaptırmıyor musun şimdi? Hayır oğlum. Yaptır şu an. E, şu an yaptıramam. Yapamam şu an. Hemşire yanında değil. Aletler de yok. Bak oğlum. Bu, bu ne biçim doktor ya? Korkuyorum ya. Şuna bir şey gelmesin. Hı. Gidiyorum. Babam oldu. Ay abim çıkmış. Babam değil. Ay bir dakika, abim değil bu. Abim de yoktu benim zaten, ben çok çocuğum. Hey sen kimsin? Aa! Git lan yaralı çocuk. Sana bir vururum. Görürsün ha. Ben karateci çocuğum oğlum. Sen bana ne diyordun lan? Ha? Ne diyorsun lan sen? Evimizde ne işin var? Gebertirim işte seni böyle. Kolumu köpek ısırdı ama. Ama böyle böyle dayak yiyecek değilim lan. Terbiyesiz. Bekle sen şimdi sana, sana ne yapacağım? Aa! Sana bunu yaparım işte. Öldün lan. Böyle ölürsün işte. Of neyse. Bari ben de bir eve gideyim ya. Akşam oluyor ya. Bir banyo yapıp yatacağım. Benlik bu kadar arkadaşlar. Ha, şimdi ben banyo yapacağım, yatacağım arkadaşlar. Banyo yapacağım. Yani yemek yiyeceğim, banyo yapacağım, sonra yatacağım. Hadi hoşçakalın. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hadi hoşçakalın.